Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir derecelendirme işlemi, bu sefer çapraz ara arkadaşlar, Excel'in yeni fonksiyonlarından XLOOKUP fonksiyonunu kullanacağız ve yine bir yakın eşleşme kullanımı yapacağız. Sayılarım var ya da notlarım bu tabloya göre iyi, orta, kötü gibi derecelendirilecek. 1 dahil 25'e kadar olanlara kötü, 25 dahil 50'ye kadar olanlara zayıf verecek bu şekilde. Evet, devam ediyorum. Çapraz ara, neyi ara, bu notu ara, nerede ara? F4, aşağı çekeceğiz çünkü. Neyi döndür? Bunu F4. Evet, devam ettim. Bulamazsan yok de. Eşleştirme modumuz. Evet, geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi -1 olan yakın küçük ögeye eşleştirmeyi seçerek gönderiyorum. Görmüş olduğunuz gibi eşleştirmemiz bu şekilde. 25 verirseniz zayıfa geçecek. 24 verirseniz kötüde kalacak arkadaşlar.